Bugün tıraş olmaya gidiyoruz. Evet, şimdi soracağım bakalım. Kimler hangi tıraşları istiyor? Gittiğimiz zaman berber abiye de aynısını söyleyeceğiz. Evet, ailemizin küçük delikanlısı, söyle bakalım ne olmak istiyorsun?
Cristiano istiyorum.
Cristiano. Sen ne istiyorsun?
Ben de David Beckham.
Tamam, bu güzel isteklerimizi berber abi iletelim, olur mu?
Olur.
Tamam, hadi bakalım yavaş yavaş gidelim.
Olur. Tamam.
Gidelim. Hadi gençler, hadi gençler, hadi gençler.
Hızlı.
Hızlı mı?
Evet, hızlı olmalıyız. Hadi kapanacak birazdan.
Kapanmaz kapanmaz, haberi var.
Çabuk çabuk.
Yerimizi ayırdık, bizi bekliyor.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Acele etmeyin. Acele etmeyin, gelin bakalım, gelin. Beraber gidelim, yavaş gidin. Hep beraber gidelim. Anlatın bakalım.
Ben David Beckham istiyordum. Ben Cristiano istiyordum.
Sen David Beckham, sen ne istiyorsun?
Cristiano İyi
Cristiano mu? Cristiano olunca yakışıklı mı olacaksın?
de Cristiano hiç yakışıklı değil ki.
Oo. Niye?
David Beckham ya da daha yakışıklı.
Vallahi ben bilmem, ikisi de.
O daha yakışıklı.
Futbolda ikisi de çok iyiler ama.
O daha yakışıklı. İkisi de yakışıklı. Tartışmaya gerek yok.
Tamam, bence de öyle. Hadi bakalım.
Haydi gidelim gel.
Mahallemizden şöyle güzelce yürüye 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 gidelim. Hey hey hey, yavaş yavaş.
Aa Kaan gel. Elimi tut da ya.
Beni de bekleyin birazcık, gel.
Aa, Kaan'ın terliği çıktı.
Kenardan gelin, kenardan. Tamam, kenardan gelin bakalım hadi.
Hadi gel. Kaan çok acırma, gel buraya. Gel buraya tamam. Kaan çok uzaktan gidiyor ya.
Tamam.
Tamam gel. Tamam gel buraya.
Bak gel gel.
Tamam hadi gel.
Dağınık yürümeyin. Yavaş, dikkat et. Dikkat et. Ne yapıyoruz? Karşıdan karşıya geçerken değil mi?
Evet, sağımıza ve solumuza.
Sağımıza solumuza bakıyoruz. Öyle kafamıza göre gitmiyoruz. Varacağımız yere sağ salim varalım. Evet, az kaldı. Berber şimdi görünecek.
Daha beraber ben bunun çatısını görüyorum.
Evet. Evet, az kaldı. Karşımıza sayılır. Evet, göründü. Tam karşımız. Hadi bakalım.
Bari.
Tıraşlarını çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Aynen. <laughs> Yapacağız. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi geçin bakalım. Berber abi hadi devam.
Tıraş yerine.
Hadi hadi berber abi bak bekliyor sizi hadi. Evet. Süper. Önce hangisinden başlıyoruz?
Tamam. Şurada.
Olduğu zaman tekrar çekime devam edeceğiz.
Ha, ben Cristiano olacağım.
Bak bakalım bana bir. Tamam, bir de son halini göreceğiz şimdi.
Saçlar biliyorsunuz. Görüşürüz saçlarım.
Bakalım abinin tıraşı nasıl olmuş.
Çok iyi ya.
Oo, yanlar gidiyor.
Oradan sen üzerine pul gelmesin. Biraz uzak.
Oo vallahi Afrikalı futbolcular gibi olmuşsun ha. <laughs> Bakayım bir.
Hiç. Hı.
Abi beklerken sıkıldın mı?
Hı.
Ne yapıyorsun? Sıkıldığın için.
Telefon oynuyorum.
Ha, sen başka bir şey yapmıyor musun ya?
Hayır.
Niye?
Oyuncak olmadığından.
Yok sağ ol, teşekkürler, sağ olasın. Sen bir şey içmek istiyor musun?
Ne?
Bir şey içmek istiyor musun?
Evet.
Ne içmek istiyorsun?
Fanta.
Ne içmek istiyorsun?
Fanta.
Fanta burada, Fanta. Biz asitli içecek vermiyoruz burada. Başka bir şey istersen olabilir. Oralet ister misin? Oralet.
Olur.
Olur mu? Tamam. Delikanlıya bir tane oralet söylüyorum. Beğendin demek. O zaman şunu alalım. Şöyle. Bir dakika buraya koyalım. Burada dursun. Tamam mı?
Hı hı.
Sen de oraya uzan. Oradan öyle güzelce iç. Olur mu? Abinin tıraşına bakalım. Devam ediyor abi. Keyfi yerinde. Vallahi iyi.
Evet abi, durumlar nasıl?
İyi.
İyi mi? Bakalım gerçekten dediğin gibi iyi mi? Vay. Jilet gibi çıkarmış ha berberden. Of. Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin istediğinden Beckham'dan falan daha güzel olmuş ha. Bence berberine bir teşekkür et.
Ama ben bacon istiyorum.
Ne istiyordun?
Bacon.
Beckham mı? Boş ver Beckham'ı ya.
Güzel oldu abi ya. Mükemmel oldu.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Beckham'dan çok çok daha iyi oldu ha bak. Harika görünüyor biliyor musun? Bittiği zaman ben de çok merak ediyorum. Yapma ya. Çok mu sevdin sen onu? Beğendin mi?
Hı hı. Güzel.
Tatlı mı?
Hı hı.
Tamam. Yine söyleriz, olur mu?
Çıkmadan önce söyle.
Ne yapayım?
Çıkmadan önce söyle.
Çıkmadan önce söyleyeyim.
Hı.
Tamam, tıraştan önce bir tane daha söyleriz, tamam mı? Belki abi bir tane daha yapar sana. Sorarız. Olur mu? Anlat bakalım.
Ne?
Berberi beğendin mi?
Evet.
Ha?
Evet benim.
Senin sürekli her zaman geldiğin berberin bu.
Evet.
Nasıl, seni güzel tıraş ediyorlar mı burada?
Evet ediyorlar.
Hoşuna gidiyor mu?
Hoşuma gidiyor.
Ne kadar?
Çok güzel.
Buranın en çok neyini seviyorsun, anlat bakalım.
Telefonu
Anlamıyorum, çok gürültü var.
izlemişim ve serinlemişim.
Ne olması?
Serinlemişim.
Serinlemesi mi? Oo, o zaman keyfine çok düşkünsün bakıyorum.
Evet.
Allah Allah.
Çok iyi.
Tıraşın içine heyecanlanıyor musun?
Evet.
Göremiyorum o heyecanı hiç sende göremiyorum ama. Ha, böyle mi heyecanlanıyorsun? Abinin tıraşına git bak bakalım nasıl olmuş. Not ver abine. Beğendin mi? Abinin tıraşını beğendin mi?
Duyamıyorum.
Neyi duyamıyorsun?
Yine
Niye?
çok fazla gürültü var.
Gürültü senden kaynaklanıyor bence. Gürültünün kaynağı sensin.
Bak.
Tamam, duydum. Evet. O bakış 10 numara bakışı mıydı? <laughs> He? Abinin tıraşı 10 numara devam ediyor. Sen de birazdan telefona neden ve Diyor bak. Ne diyor bak, ne diyor? Bak. Heh.
Baba, bizim evde de bizde tuvalet yok.
Bizim eve gidemeyiz. Sen abiye sor, sor bana diyor bak.
Burası gizli tuvalet olacak.
Bilemem.
Evet, açılmıyor hiçbir.
Keçiler gibi.
Bakayım bir. Böyle bıraksın mı seni? İster misin? Niye? Bence çok yakışmış. Aynı Cristiano Ronaldo gibi. İstediğin böyle bir şey değil miydi senin zaten?
Ben gittim aldı.
Ne istedin ya?
Aldı.
Arda mı? Ben Arda'yı tanımıyorum. Neyse sana da güzel bir şeyler yapacağız abi. Düşüneceğiz, değerlendireceğiz. Beğenmiş mi beğenmemiş mi soracağız değil mi? Bakalım. Yavaş. Nasıl, beğendin mi? Beğendin mi?
Dur dur. Hemen gitme dur. Ne yapacaksınız evde?
Evde duş almaya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Ama önce ben duş alacağım.
Koş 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 koş.